Bu rolü oynamayı kabul ettiğinize nasıl sevindim bilemezsiniz Sevinç Hanım.
Ay ama benim bu konuda hiçbir tecrübem yok. Hayatımda bir kere sahneye çıktım, o da ortaokulda.
Öyle mi? Hangi piyeste?
E, yok, piyeste değil, piyesten sonra. Görevli olarak dekor taşımak için. E, onun için çok heyecanlıyım. Oyunculuk konusunda hiçbir fikrim yok.
Siz hiç merak etmeyin Sevinç Hanım. Ben iyi bir yönetmenimdir. Ee, bir odunu bile oynatabilirim. Yani tabii sözüm meclisten dışarı. Ee, neyse, e, isterseniz şu sahnenin üzerinden tekrar geçelim.
E, peki Toygar.
E, tamam. E, buyurun. Buyurun başlayın. Buyurun.
Ee, Ahmet, ilişkimiz daha fazla bu şekilde devam edemez. Kocama gerçeği söylemek zorundayım.
Özel uçağım havaalanında bekliyor sevgilim. Kocana Paris'ten faks çekeriz.
Faks mı? Ama faks bir evliliği bitirmek için çok tatsız bir yol.
E, o, o zaman e, yılbaşını bekler, ona rengarenk bir kart atarız.
Ne oluyor, ne oluyor burada ya?
Ay İhsan, e, seni bu kadar erken beklemiyordum.
Orası belli. Derhal mantıklı bir açıklama bekliyorum Sevinç. Yoksa birazdan buraya gelecek polislere benim çok mantıklı bir açıklamam olacak.
İhsan bu bey, e, Toygar Bey, bizim derneğin sahneleyeceği oyunun yönetmeni.
Sevinç Hanım, kim bu adam? Kadromuzda böyle biri yoktu.
Bana bak. Elini karımın elinden çekmezsen yakında Şişli Etfal acilinde kadrolu olacaksın ona göre.
E, bu bey e, benim kocam İhsan.
Ee, sanırım e, bu durumda çocuklar için hazırlayacağımız temsilde, yani Kül Kedisi piyesinde de size küçük bir rol ayarlamamız lazım. Bal kabağı rolü.
Sen ne oynayacaksın? Prensesin ayakkabısını mı? Kundura!
İhsan, bu bey çok ünlü bir tiyatro yönetmenidir.
Hadi be! Entel zıbıdı. Bu tiyatro değil çizgi film bile yönetemez. Pabucumun yönetmeni.
Se- Sevinç Hanım, bu şartlar altında verimli bir çalışma yapmamız imkansız.
E, kusura bakmayın Toygar Bey, ben şimdi hallederim. İhsan, izin verirsen çalışmamız gerekiyor.
Önce sen git bana yemek yap.
Sen kendin yap. Görmüyor musun bak, meşgulüm.
Hı mı? İyi.
Ee, Sevinç Hanım, <clears throat> şimdi isterseniz e, ikinci perdenin ilk sahnesine geçelim. Yani en kritik sahne. Bu kısımda hiç söz kullanmadan vücut dilinizle, e, jestlerinizle, mimiklerinizle oynuyorsunuz. E, şimdi ben size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Siz de elinizden geldiği kadar yapacaksınız. Hazır mısınız? Şimdi otel odasında yalnızsınız. Saat gece yarısını geçmiş. Ama sevgiliniz hala aramamış. Çok kızgınsınız. Daha çok. Sanki kapıda bir ses duydunuz. Acaba o mu? Heyecanlandınız. Ve kapıya koşuyorsunuz. Koşun koşun. Açın.
Ama duyduğunuz sadece rüzgarın sesiymiş. Kapıyı kapatıyorsunuz. Yıkılmış bir haldesiniz. Ne oldu Sevinç Hanım, elinizi kapıya mı sıkıştırdınız?
Ne var, neden sordunuz?
Hayır efendim, yüzünüzde böyle acı dolu bir ifade.
O benim yıkılmışlık ifademdi.
Ee, anlıyorum. T- tabii tabii anlıyorum. Ee, her neyse, e, devam edelim. Ee, içki içmek istiyorsunuz. Ama yo yo yo. Bu çok basit bir kaçış yolu. Onu aramaya karar verdiniz. Hayır hayır, bu zaferi ona yaşatmayın. O içkiye gerçekten ihtiyacınız var. Hayır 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 hayır. Ee, en iyisi siz onu arayın ve hislerinizi de söyleyin. Ama hatlar kesik. Korku içindesiniz. Korku. Burada olduğunuzu biliyorlar. Ve tam bu anda korkunç bir çığlık duyuyorsun.
Ben böyle bir rezalet görmedim.
İhsan.
Ya buzdolabında yoğurttan başka bir şey yok.
Sevinç Hanım, isterseniz ben bekleyeyim, siz eşinizin yemini verin.
Hey! Ne dedin sen? Sen bana bak. Ben seni o yoğurdun içine doğrar cacık niyetine yerim ha.
Sizin burada olduğunuzu bilseydim gelirken yanımda haşere ilacı getirirdim.
Aa, sen bittin oğlum. Sen var ya sen, sen bittin. Sen öldün ya. Sen tutma, tutma.
Kendine gel.
Sen kendini ne zannediyorsun oğlum?
Sevinç Hanım, bu, bu oyunu hazırlamak için sadece üç haftalık süremiz var. Ee, isterseniz siz önce bir ailevi meselelerinizi halledin. Ee, ben sonra e, sizi e, arayacağım. Ee, teşekkür ederim. Ee, iyi günler. Görgüsüz haşere.
Hadi lan!
Çok teşekkür ederim İhsan.
Bir şey değil Sevinç. Zaten zırva bir oyuna benziyordu. Ne o öyle?
Hayır, bence çok güzel bir oyun ve de çok yetenekli bir yönetmen.
Hey!
Ve bundan sonra da öğlenleri ve akşamları provada olacağım, haberin olsun.
Bir şey unutmuyor musun?
Neyi?
Beni? Ben öğlen yemeğe geldiğim zaman ne yapacağım?
Bilmem İhsan, çünkü ben burada olmayacağım.
Sen bir dakika, nereye gidiyorsun ya?
Ah, senin verdiğin nasihatları tutuyorum. Yüreğimin götürdüğü yere gidiyorum.
Nereden söyledim o lafı? Hay ağzıma acı biber sürsünler ya.